Abdullah bin Ömer bin Hattab radıyallahu teala anhüma Emirül Mü'minin Hazreti Ömer'in radıyallahu an en büyük oğludur. Bali olmadan önce Mekke'de iman edip babasıyla Medine'ye hicret etmiştir. Eshab-ı Kiram'ın alim ve zahitlerinden idi. Bin köle azad etmiştir. Mekke'de haç sırasında Cemre taşı atılırken halkın izdihamı sırasında ayağının iki parmağı arasına bir şey battı. Yara olup şişti ve bu sebeple Mekke'de Hicret'in 73 veya 74. senesinde 84 yaşında vefat etti. Şöyle nakledilmiştir. Bir seferde halkın toplandığını görüp sebebini sordu. Burada bir aslan vardır. Halkın yoldan geçmesine mani oluyor, dediler. Abdullah bin Ömer, radıyallahu anh, bineğinden inip, aslana doğru yürüdü. Aslanı eliyle itti. Bir rivayete göre ise, aslana bir sille vurarak, yoldan uzaklaştırdı. Sonra şöyle buyurdu. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem, işittim, eğer insanlar kendilerine musallat olan hiçbir şeyden korkmayıp da yalnız Allahü Teala'dan korksaydı kendilerine hiçbir şey musallat olmazdı buyurdu.